Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar sizlere bir win token uygulamasından bahsetmiştim. Arkadaşlar token uygulamasında giriş yapmayanlar muhakkak yorumlardaki linkten giriş yapsınlar. Çünkü arkadaşlar bir win token ilerleyen süreçlerde listelenecek ve listelendiği zaman arkadaşlar belli bir değeri olacaktır. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi madencilik ve kasma aşamasındayız. Arkadaşlar sizlere bir win token'ın ana mantığını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz. Mutlaka arkadaşlar kanala abone olun. Devamında arkadaşlar sizlere bir win uygulamasının şu anda promosyonundan bahsedeceğim. Şu anda arkadaşlar iki tane kayıt promosyonu var. Sizlere arkadaşlar yorumlarda bunları belirttim. Kısa süreliğine geçerli arkadaşlar. Bunlardan üç yüz elli dört yüz T L bandında arkadaşlar kolaylıkla kazanç sağlanıyor ve minimum yatırım sanırsam elli ile yüz T L olması lazım arkadaşlar bir win'de. Şu anda bu bir win'in çıkarttığı token uygulaması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki nokta altı milyon tane benim şu anda bir win coin'im var. Bu coin arkadaşlar gün gün burada yükseliyor. Öncelikle bir win token oyunlarından arkadaşlar ekstra sizler oyunlara katılım yapabilirsiniz. Bu arkadaşlar Towers oyunu benim yaklaşık olarak bir nokta iki milyon coin'imi yedi arkadaşlar. Direkt ben tek de bütün olan coin'imi arkadaşlar bir tane virüsle deneyeceğim. iki milyon tane arkadaşlar coin'le deneyeceğim. Maksimum kazancı arkadaşlar sizlere burada göstermeye çalışacağım. Fakat en sonki oyuna oynadığımız zaman arkadaşlar burada ilkinde virüsü bulmuştuk ve arkadaşlar kazandığımız coin çok fazla olmamıştı. İlk de virüsü bulmuştuk fakat ikiye geçtik bakalım. ikide de arkadaşlar Bitcoin'i bulduk. üçte arkadaşlar çok riskli riskli bakın bir nokta on altıya ben çarptım direkt. Arkadaşlar burada bak minus oyunu var. Bu minus oyunu da arkadaşlar ben hızlı bir şekilde yüksek gireceğim. Bu minus oyununda arkadaşlar bakın on bin bir tuzaktan arkadaşlar on bin yapalım. Gördüğünüz gibi bir tuzaktan on bin. Sağ alttan yukarı doğru arkadaşlar pat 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 açıyorum. Sol alttan yukarı yukarı doğru arkadaşlar pat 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 açtım. on dört bin dokuz yüz. Bunu da arkadaşlar bir tane gördüğünüz gibi yıldız var. Tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Alta doğru açalım. Gördüğünüz gibi ananın son anda arkadaşlar tekrardan yukarı doğru aç açıyoruz. Açtık derken derken gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta elli dokuza çarpmış oldu. Dediğim gibi bakın Towers oyununu ben arkadaşlar daha öncesinde bayağı bir coin bıraktık. Burada arkadaşlar coin'imizi ben çıkartmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar son üç videodur dediğim gibi zararda kapattık. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi bir win token'da şu an katlama dönemi mi desem. Çünkü arkadaşlar inşaat sekmesini biz bayağı bir geliştirdik. Bakın bu inşaat sekmesini size göstereyim. Son olarak arkadaşlar bakın solunda biz bir solunu seçtim. Buraya da virüs atma ya. Buraya da virüs atma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sonraki seviyede ben bunu alacağım. Çünkü arkadaşlar bir win token'ımızı biz biriktirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa hamlelerle bir win token'da yükseltme işlemlerini yaptık. Gördüğünüz gibi ben bu acenteye arkadaşlar son seviyeler kaldı. Bakın gördüğünüz gibi ben bunu yükseltmeye başladım. Yaklaşık olarak arkadaşlar saatlik kazancım bu oranda yükseldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seyahat acentesini de ben yükseltiyorum. Arkadaşlar bir win coin'inizi biriktirdikçe burada saatlik kazancı yatırın. Çünkü arkadaşlar saatlik kazanç da size Burada bir win token kazandıracak. Ekstra bu şekilde arkadaşlar kazanç sağlamış olacaksınız. Gördüğünüz gibi şu an altı bin coin'im kaldı. Referans linkimi arkadaşlar sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Referans linkimle giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda otuz iki adet referansım var ve arkadaşlarını sizler de davet ettiğiniz zaman ekstra bonuslar ve ödüller kazanabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar şehir kısmında yapı kısmı geldi. Bu yapı kısmını da arkadaşlar muhakkak geliştirin. Buna bastığınız saniye arkadaşlar burada bir saniye sayıyor. Bu süreçte sizi bekletiyor arkadaşlar. Burada hepsinde bakın yerleşim, kentsel, ticari ve endüstriyel. Bakın burada farklı farklı arkadaşlar yapılar var. Burada özel yapılarda da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an ben Lucky'nin kedi evi, bunu geliştiriyorum. Bunlar arkadaşlar bizlere saatlik dediğim gibi kazanç sağlatıyor. Bakın arkadaşlar saatlik ben şu an dört yüz yirmi sekiz K bir win token şu anda kazanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandıkça ben bunları geliştireceğim. bir nokta on iki K, bir nokta yirmi beş gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradan e, yükseltme işlemlerini coin'in biriktikçe yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi iki nokta yirmi dört oldu ve ben bunu geliştirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar saatlik bir nokta yirmi altı K kazancım bu oranda eklendi. Bakın arkadaşlar şu anda bir win token'um hızla yükseliyor. Arkadaşlar sizler de bir win token'a katılmak isterseniz dediğim gibi ücretsiz promosyon linkinden katılabilirsiniz. Aktif şekilde arkadaşlar sadece kullandığımız uygulama ve projeleri sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar güvenilir siteler adı altında bir win popüler, çünkü arkadaşlar doğrulama işlemini yapmışsanız bir win uygulamasında çekimler çok hızlı ödeniyor. Bunu arkadaşlar bizler test ettik. Sizler arkadaşlar çekim yaptığımız hesabı da bir sonraki videolarda göstermeye çalışacağım. Aktif şekilde arkadaşlar bir win'in token uygulamasında muhakkak giriş yapın. Tamamen kullanması ücretsiz arkadaşlar. otuz iki adet şu anda referansım var. Dediğim gibi arkadaşlar linkler yorumlarda. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi bir win uygulamasında burada ben para çekme işlemi yapmıştım. Fakat arkadaşlar bir win'de doğrulama işlemi yapmanız gerekiyor. Bu doğrulama işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar çekimim ödendi. Bakın arkadaşlar Tether olarak ben çekim yaptım. Gördüğünüz gibi şu anda ödenmiş vaziyette. Size arkadaşlar çekimin dekontunu da göstereceğim. Şu anda arkadaşlar doğrulama işlemini yapan kullanıcılara dediğim gibi çekimler hızlı ödeniyor ve şu anda Tron çekimim arkadaşlar hesabıma yatmış vaziyette. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yatırma geçmişini görüyorsunuz. Arkadaşlar doğrulama işlemi mail üzerinden yapılıyor. Arkadaşlar sizlere kısaca göstereceğim. Bir binde arkadaşlar doğrulama işlemini yapan kullanıcılar dediğim gibi çekme işlemini hızlı yapıyor. Şu anda arkadaşlar biz doğrulama işlemini yaptık bu hesapta ve otuz altı nokta otuz beş dolarlık çekimimiz hızlı bir şekilde gelmiş oldu. Arkadaşlar sizler de bir uygulamasında kazançlı e, çıkmanız durumunda çekim talebi yapıyorsunuz. Eğer ki arkadaşlar doğrulama talep etmeleri durumunda dediğim gibi bu bakiyeyi çekim talebi yapabiliyorsunuz. Doğrulama yapmışsanız arkadaşlar çekimleriniz çok hızlı ödeniyor. Arkadaşlar yedi yirmi dört teknik destek sayesinde buradan yardım, destek, bilgi alabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bir win'in promosyonlarını size bahsedeceğim. Arkadaşlar Freebet diyor, ilk yatırımı özel. Bu Freebet'i direkt olarak alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Freebet aynı zamanda ilk yatırıma da yetmiş ücretsiz döndürme veriyor. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Yani bunlardan arkadaşlar kazanç sağlamanız durumunda direkt olarak doğrulama işlemi eğer ki arkadaşlar yapmanız gerekirse bu işlemi yaptıktan sonra çekim talepleri hızlı ödeniyor. Ve dediğim gibi lisanslı bir site olduğu için sizlere paylaşmak istedim. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.